Recep Tayyip Erdoğan bin dokuz yüz doksan dörtte yüzde yirmi beş oy oranıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Görev süresi boyunca çıkar amaçlı suç örgütü kurmakla, ihaleye fesat karıştırmakla, yolsuzlukla, zimmetle, teröre yardım etmekle suçlandı. Hakkında toplam on sekiz dosyadan dava açıldı. Ama bir gün bile kapısına polis dayanmadı. Evinden gözaltına alınmadı. Tutuklu yargılanmadı. Yargıtay'da cezası kesinleşince telefonla cezaevine davet edildi.
Hakkınızı bana helal edin.
Cezaevine miting yaparak uğurlandı. Koğuş arkadaşlarını bile kendisi seçti. Hatta burada şiir albümü bile çıkardı. Erdoğan dört ay on gün sonra cezaevinden çıktı. Partisini kurdu. Yasaklıydı, milletvekili seçilebilmesinin önünü Cumhuriyet Halk Partisi açtı. Ara seçimle Siirt'ten milletvekili seçilip başbakan oldu. Aradan yıllar geçti. Dünün mağduru bugünün zalimi oldu. Kendisine yapılmayanları bugünün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na yaptı. Cumhurbaşkanı adayı olan rakibini hapse attırdı. Ailelere, evlatlara zulmedildi.
Başkanım, her şey güzel olacak.
Yolsuzluk, hırsızlık, irtikap, bavullarla taşınan paralardan yamyamlığın kitabını yazdığı anlaşılıyor. Adeta bir ahtapot gibi saran bir avuç soyguncu tarafından talan edilmiş.
Peki ne demişlerdi, ne çıktı?
beş yüz altmış milyar liralık bir yolsuzluk dosyasından bahsediyoruz.
Bavullarda para olduğu, bunun da teknik takipte tespit edildiği iddiası var kardeşim.
Fatih Keleş'in yerin altında ve parkenin altına gömülmüş olarak iki milyon dolar saklanmış olarak bulundu.
Ekrem İmamoğlu'nun lideri olduğu öne sürülen yolsuzluk örgütünün Beykoz'da bulunan bir sitenin otoparkına gizlediği belirlenen milyonlarca lira değerindeki çok sayıda lüks otomobile el konuldu.
bin iki yüz küsür cep telefonun alındığı tespit edilmiş kurultay için.
Kiptaş'tan yandaşlara bazen yarı fiyatına, bazen de beşte bir fiyatına ev verdiklerini anlattı.
Ekrem İmamoğlu hem müteahhitler hem Murat Ongun hem Necati Özkan'ın Beylikdüzü'nde bir restoranda gizli bir alanda toplantı yaptığı ve sonrasında da ellerinde çantalarla çıktığı da görüntüleniyor. Bunların hepsi çıkacak.
Medyada masum insanların haysiyetleriyle oynandığı yalanlar söylendi. Ama iddianamede bu yalanlar yok. Peki ne var? on beş gizli tanık ve yetmiş altı iftiracı ifadesi var.
dokuz yüz altmış dokuz kez hatırladığım kadarıyla altı yüz doksan bir kez.
Mışlar, mişler, muşlar. beş yüz kırk altı kez duyduğuma göre, beş yüz on altı kez bildiğim kadarıyla, dört yüz doksan dokuz kez olabilir.
on dokuz Mart günü onlarca insan gizli tanık Meşe'nin beyanlarıyla tutuklandı. Ancak iddianamede Meşe isimli gizli tanık yer almadı. Meşe gitti, onun ifadeleri gizli tanık İlke'ye yapıştırıldı.
Bunların bırakın milleti, kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.
Ben Saraçhane'deyim, ben Maltepe'deyim, ben Samsun'da, Yozgat'ta, Mersin'deyim. Sen neredesin? Salon adamı Erdoğan, sen neredesin?
Peki ne kaldı geriye? Kanıt yoksa, delil yoksa amaç ne?
Savcılık C H P'yi kapatma bildiriminde bulundu.
Bu parti savaş meydanlarında kurulmuştur. Bu partinin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Gün geldi, Kenan Evren bu partiyi kapatmaya kalktı. Milletimizle birlikte yine açtık. yüz iki yıllık dev çınar ayakta duracaktır. Düşmanlarının hepsi sefil olacaktır, beter olacaktır.